Peygamberimiz bir gün Cebrail meleğine şöyle sordu. Ey Cebrail, hiç yedi kat semadan yeryüzüne dehşet içinde hızlıca indin mi? Cebrail yanıt verdi. Evet ya Muhammed. Tıpkı söylediğin gibi üç defa bu şekilde yeryüzüne inmek zorunda kaldım. Neydi onlar? Anlat lütfen, dedi Peygamberimiz. Cebrail aleyhisselam anlatmaya başladı. Birincisi, Hazreti İbrahim ateşe atıldığı zaman o daha havadayken ve ateşe düşüyorken Allahu Teala bana buyurdu ki sor bakalım İbrahim'e, bizden bir dileği var mı? Hazreti İbrahim ateşe atılmış bir şekilde havadaydı ve düşmekteydi. Süratle yeryüzüne indim ve İbrahim'e Rabbinden bir isteği olup olmadığını sordum. Havada düşmekte olan İbrahim peygamber şöyle cevap verdi. Rabbimden geldiyse tüm bunlar başım üstüne. Bunu duyan Allah ateşe serin ol diye, yere de yumuşak ol diye emretti. Peygamber Efendimiz Cebrail'e peki ya ikincisi neydi diye sordu. Yine İbrahim'in oğlu İsmail'i kurban edeceği zaman yetişmek zorunda kaldım. Rabbim dedi ki ey Cebrail, al şu koçları İbrahim'e yetiştir. Oğlunu değil bunları kurban etsin. Neyse ki tam o sırada İbrahim bıçağının tersini dayamıştı oğlunun boğazına. Bunu fark edip diğer yüzünü döndürene kadar hızlıca onun yanına inebildim. Üçüncüsü neydi peki diye sordu Peygamberimiz. Ey Muhammed, üçüncüsünü ne sen sor ne ben söyleyeyim diye yanıt verdi Cebrail. Sonra da anlatmaya başladı. Sen o sırada Uhud Savaşı'ndaydın. Ben ise kendi makamımda yedinci semadaydım. Savaşta bir darbe aldın ve miğferinin demiri yanağına battı. Tam o anda yanağından bir damla kan süzülmeye başladı. Yanağından ayrılan kan damlası yere doğru düşmeye başlamıştı ki alemlerin Rabbi şöyle dedi. Ey Cebrail, yetiş! Eğer ki Resulümün kanı yere düşerse andolsun ki ne yerde ne de gökte tek bir canlı bırakmam. Bunun üzerine tüm gücümle dehşet içinde yedi kat semadan yeryüzüne yöneldim. Öylesine hızlı gidiyordum ki o kan damlası toprağa ulaşamadan yetiştim ve kanadımı toprakla onun arasına koyuverdim. Böylece yanağından süzülen kan damlası kanadımın üzerine düştü. O sırada Azrail bile işini bırakıp o anı izledi. Her ne kadar ufacık bedenlerimizle kainatta minik bir yer kaplıyor olsak da Allah biz insanları meleklerden de üstün yaratmıştır. Bunun önemli göstergelerinden biri de melekler kendi iradeleri dışında ibadet etmemektedirler. Yani seçme şansları yok. Oysa ki biz insanlar bizi yoldan saptıracak, meşgul edecek binlerce dünyevi eylemin arasında ibadeti seçip seçmeme hakkına sahibiz. İşte bu yüzden Allah'a kulluk etmek için önümüzdeki pek çok engeli aşıp görevimizi yerine getirdiğimizde bu başardığımız şey meleklerinkinden daha kıymetli kabul edilmiştir.
İnsan düşüncemizle büyüklüğüne akıl sırrı erdiremediğimiz Cebrail aleyhisselam, Peygamber Efendimiz'e iki defa gerçek suretinde görünmüştü. Buhari'de geçen bir hadise göre Peygamberimiz bir gün Nur Dağı'ndan aşağı doğru inerken semaya baktı ve uzayın o derin boşluğunda semada Cebrail'i gerçek suretinde gördü. Cebrail meleğinin inanılmaz görüntüsü onu bir hayli heyecanlandırmıştı. Fakat bu Cebrail meleğini gerçek suretinde son görüşü değildi. Cebrail aleyhisselam Peygamberimizin Miraç hadisesinin yaşandığı zaman kendisine ikinci bir defa aslı suretinde görünmüştür. Her fırsatta Cebrail meleğinin görkeminden, büyüklüğünden bahseden Peygamberimize Hazreti Hamza bir gün kendisinin de Cebrail aleyhisselamı görmek istediğini söyledi.